Döndü Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Bitmedi olaylar. Hazreti Üsame'yi gönderdi, bir mesaj verdi. Ölmedik, buradayız dedi. Peygamber öldü diye bizi öldü zannetmeyin. Bizim çağları aşan, son Adem'e kadar yaşayacak olan bir mirasımız var. O hiç ölmeyecek. Kudretten gelen pınardır dedi. Hazreti Ebu Bekir bu mesajı verdi kendi düşmanlarına. Öyle ayağınızı denk alın dedi yani. Hazreti Üsame'yi onun için çıkardı. Şimdi arkasından döndü bu tarafa. Müslümanlar var bu tarafta. Ya benim karşımda Kerem var, ayrı bir şey de. Kerem burada mısın? <laughs> Allah seni var etsin, hep buralarda eylesin. Döndü onlara. Şimdi diyorlar ki biz namaz kılarız ama zekatı vermeyiz. Arkadaş. Bunu Müslümanlar söylüyor ha. Müslüman olduğunu söyleyen. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyenler söylüyor. Hatta Hazreti Ömer ve başka ashabtan isimler dediler ki Allah diyen birini, namaz kılan birisini öldüremeyiz. Ya Ebu Bekir, bunlarla nasıl mücadele edeceğiz? Hazreti Ebu Bekir dedi ki edeceğiz. Gerekirse de öldüreceğiz. Nasıl olur? Çünkü dedi İslam'ın hükümleri tas tamam geldi, ortaya kondu. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam görevini yaptı ve gitti. Ukba'ya göçtü. Vazifesini bitirmiş bir peygamberin arkasından tamamlanmış bir dinin parça parça böyle hani etinden et koparır gibi ameliyat masasına yatırılmasına, operasyona müsaade etmem dedi. Ha namaz kılmış, ha zekatı vermiş. Hiç fark etmez dedi. Zekatı vermeyen adam namaz kılmayan adam gibidir dedi. Onlarla mücadele edeceğim dedi. Milletin kafasını kesmeye çıkmıyor Hazreti Ebubekir. Ama mücadele edeceğim dedi. Beni karşılarında bulacaklar. Buna müsaade etmem dedi. Orada da muazzam bir kararlılık ortaya koydu ve Ridde hadiselerine aman vermedi. Gönderecek Hazreti Halid'i mesela komutan olarak. Önce kendi gidecek. 100 kişilik bir süvariyle çok geçmeden 2 ay. Rebiülevvel'de vefat etti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Cemaziyel Ahir'de ya da evvelinde Hazreti Ebu Bekir arkasında 100 kişiyle o zekatı vermeyeceğim diyenlerin peşinde. Zekat mallarına el koyuyorlar. Böyle adamlar çıktı. Ama Hazreti Ebu Bekir dedi ki zekat da namaz kadar kıymetlidir. Öyle onu yaparım bunu yapmam. Geldi Taifler. Onun için biraz Taif'ten örnek verdim. En son onlar iman ettiler bir yönüyle. Dediler ki ya Resulallah biz sana iman edeceğiz. Ama bir şartımız var. Nedir şartınız? İşte bir süre bize karışmayacaksın, putumuza tapmaya devam edeceğiz.
Olmaz dedi Efendimiz. E bari birkaç sene olsun. Olmaz dedi. Bir sene olsun. Biraz daha az. Siz şu anda putları reddetmeyip Allah'ın bir tek ilah olduğuna iman etmediğiniz sürece benim sizinle işim yok dedi. Gidin. Şimdi bunu alan bir Hazreti Ebu Bekir bırakır mı zekatı yerde? Bırakmaz. Ama biz bıraktık mı? Biz bıraktık. Biz bıraktık. Ümmetin diğer coğrafyalarını bilmiyorum ama zannediyorum resim çok farklı olmasa gerek. Yoksa ümmetin mazlumları bu kadar çok olmazdı. Fakat bizim toplum için söyleyeyim. Adıyaman özelinde söyleyeyim. Evet, Adıyaman özelinde söyleyeyim. Ben nice yakınlarımı biliyorum. Zekat vermiyor. Çiftçidir vermiyor. Memurdur vermiyor. Esnaftır vermiyor. Güzel güzel kılıflar da bulmuşlar kendilerine. Hiç kusura bakmasınlar yani. Hazreti Ebu Bekir'in mücadele edeceğim dediği sınıfa girmek gibi bir endişe ile karşı karşıyayız. Zekatı inkar etmiyor, tamam. Orada ayrılıyorlar ama vermiyorlar da. Geçen bir tanesine dedim 200 dönüm tarlası var. 200 dönüm kardeşlerim. Ekmiş buğdayı öşürü 20 bin lira tutuyor. Verdin mi zekatını? Verdim diyor. Kime verdin ya 20 bin lirayı? Değil mi? Bize de söyle, biz de bilelim. Israr zorlaya zorlaya yeğenine 3 torba buğday vermiş, onu zekat olarak söylüyor. Bu diyor benim zekatım. Bu kadar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Zekatın değer ve kıymetini Hazreti Ebubekir nasıl ortaya koyuyor? Biz bu çağda o kıymeti nereye düşürüyoruz bir düşünelim yani. Allah sormaz mı bunun hesabını? O zekatı bekleyen, hakkı olan mazlumlar, garibanlar sormaz mı bunun hesabını? Ya Allah aşkına sen niye hesabı ahirete bırakıyorsun ha benim güzel kardeşim? Niye bırakıyorsun ya? Ver 20 bin lirayı. 200 bin lira olsa ver ya, ver ver. Ver ki malını temizleyesin. Öte tarafta veremezsin. Burada amel var. Hesabı yok. Burada yapacaksan yap. Öbür tarafta hesap var, amel yok. Bunu anlayamıyoruz. Bunu algılayamıyoruz. Bunu bir türlü aklımıza oturtamıyoruz. Yani büyük bir dert. Haşir bilinci var mı bizde? Ya sizi tenzih ederek söylüyorum. Toplumda. Biz ne kadar hesap gerçekten ya gün gelecek, evet gün gelecek, hesap olacak, amel olmayacak, o gün benim dilim tutulacak, ellerim bağlanacak, kaçamayacağım da, hiçbir şey yapamayacağım. Kimse bana yardım da etmeyecek.
يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ diyor ayet. Gün gelecek, kardeşin, anan, baban, hani sana kıyamıyorlardı ya, eşin, çoluğun, çocuğun seni terk edecek. Firar edecekler. Herkes kendi derdine düşecek. Bunu bilen insan zekatını eksik verebilir mi? Namazında eksiği olabilir mi? Cihat gayretinde, çabasında, aşkında eksik olur mu? Her şeyden eksiltir, ondan eksiltmez. Bir günlüğüne gidenleri geri getirelim. Hangi geri gelen bizim yaşadığımız günü yaşar? Bir günlüğüne gidenleri geri getirelim. Hangi birisi bizim yaşadığımız günü yaşar? Arif bizzat önde cenaze var. Yanında da birisi duruyor. Millet toplanmış. Dedi ki yanındakine, bu mevta dedi şimdi kalksa sence ne yapar dedi. Hocam dedi ne yapmaz ki ya? Vallahi seccadenin üstünden kalkmaz dedi. Hak yemişse haklarını öder dedi. Zekatı eksiyse zekatını verir dedi. Ne yapmaz ki dedi yani. Döndü ona dedi ki madem öyle o kadar biliyorsun dedi. O bir daha geri dönmeyecek ama sen buradasın. Daha hayat var sende. Daha hesap defterleri dürülmemiş. Al ve işle. Sen yap. Sen eksik bırakma. Allah eksik bırakmayanlardan eylesin bizi kardeşlerim.